Eğer bir genç yatırımcısı birikimini 25-30 yıl boyunca yönetmek istiyorsa UPH gibi hisse fonlarında %80 minimum hisse tutan fonlarda hep olması gerekiyor. Düşmesi onlar için iyi çünkü düştükçe daha çok para alımı yapabilirler ve onlar için compound getiri, bileşik getiri 25-30 yılın sonunda çok çok daha iyi olabilir. O tür yatırımcı için direkt olarak söyleyebileceğim %80 hisse taşıyan hisse senedi yatırım fonları daha uygun. SUP'ta ise biz daha dinamik yönetiyoruz. Gelen momentumla beraber yeniden %80'lerin üzerine çektik SUP fonumuzdaki pozisyonlarımızı. Orada daha küçük ve orta ölçekli şirketlere de yatırım yapabiliyoruz. UPH fonumuzda daha büyük ölçekli şirketlere yatırım yapıyoruz. Burada şunu da söylemek istiyorum. SUP'un ilk 5 pozisyonuna bakacak olursak Garanti, Migros, Pegasus, Turkcell, İşçi olduğunu görüyoruz. UPH'ın ilk 5 pozisyonu ise Turkcell, Koç Holding, Ülker, Aselsan ve Bimaş. İkisi de büyük şirketler taşıyor son zamanlarda. Bunun nedeni şu. Küçük şirketlere olan ilgi azaldı. Bunun azalmasının birçok faktörü var. Bir borsaya olan ilginin azalması, bir de enflasyon muhasebesinin gelmesi ve değerleme yapmanın çok çok zor olması. Burada ilgi büyük şirketlerde olduğu için biz küçük sub bir fon için konuşuyorum. Küçük ölçekli şirketlerden kayıp büyük ölçekli şirketlere kaydık. Eğer dediğim faktör gerçekleşirse, yatırımcı bir noktada evet bu dolar getirisi bana yetmiyor artık deyip hisse senedine kayıp küçük ve orta ölçekli şirketlere kaymaya başlarsa sub fonunda çok daha fazla değerlendirebiliriz.
SUP'u tercih etmeli.
Oynaklık gerçekten yüksek olacak bu yıl. Şu anda bir hareket var ama bir faktör yeniden aşağı çekebilir. Orada daha dinamik olan fonlar daha öne çıkabilir diye düşünüyorum.